2020 Tokyo Olimpiyat Oyunları'nda ülkemizi başarıyla temsil ederek 3. olan ve Bursa'ya ilk olimpiyat madalyasını kazandıran Bursa Büyükşehir Belediyespor Kulübü sporcusu Hatice Kübra İlgün havaalanında büyük bir coşkuyla karşılandı.
Çok mutluyum, gururluyum ülkeme böyle bir başarı armağan ettiğim için. Hep olimpiyatlara giderken şunu hayal ediyordum. O ringde Türk bayrağıyla tur atmak istiyordum. Ve bu da bronz madalya maçına nasipmiş. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Spor Bakanımıza, Federasyon Başkanımıza, Teknik Direktörümüze, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı'na, kulüp müdürlerimize, antrenörüme, aileme, sevdiklerime, beni destekleyen, dua eden tüm herkese armağan olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Bursa'da genç sporcuların alkışlarıyla araçtan inen Hatice Kübra İlgün'ü Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş tarihi belediye binası önünde karşıladı. Başarısından dolayı İlgün'ü tebrik eden Başkan Aktaş kendisine de ayrıca bir daire hediye etti.
Bursa olarak ayrı bir heyecanı yaşıyoruz. Milli tekvandocumuz Hatice Kübra İlgün Tokyo 2020 Olimpiyat Oyunları'nda 57 kiloda 3. olarak bizim göğsümüzü kabarttı. Bildiğiniz gibi Hatice Kübra Belediyespor'un oyuncusu. Ödül yönetmeliğimize göre daha önceden belirlenmiş bir para vardı açıkçası. Biz Hatice Kübra'nın başarısının çok özel bir başarı olduğunu düşünüyoruz. Bir ilk olduğunu düşünüyoruz. O yüzden de biz Hatice Kübra'yı İnşallah bir daireyle taltif edeceğiz. Kendisine bir daire vereceğiz. Hatice Kübra kızımızı tekrar yürekten kutluyorum. Tebrik ediyorum.